Get the party up, get the party up.
Gene sana kim öte git dedi de dodağını salladın ocağa batmayasıca.
Heh, telefonum çalıyor. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Ah, kapı. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Aynen. Ha, alarm çalıyor. Hemen kalkmayayım. Meşgul biri zannetsinler yani sonuç olarak.
İşe geç kaldın gerizekalı.
Doğru.
Hocam iyi akşamlar, merhaba. Beni hatırladınız mı? Yok oğlum, tanıyamadım, kusura bakma. Hocam ben ilkokuldayken bir sınıf arkadaşımızın saati kaybolmuştu. Ben almıştım ve siz arama yapacağınızı söylediniz. Ben çok korkmuştum size ve sınıf arkadaşlarıma rezil olacağım diye. Ve siz bütün sınıfı tahtaya kaldırarak gözlerini kapamasını istediniz. Ve en baştan arama yapmaya başladınız ve bana geldiğinde saati buldunuz. Ve aramaya devam ettiniz. Arama bittikten sonra bütün sınıfı yerine oturmasını söylediniz. Ve bütün sınıf yerine oturduktan sonra saati sahibine verdiniz. Ve o gün bana ve sınıf arkadaşlarıma hiçbir şey söylemediniz. Hocam o gün ben kendime bir söz verdim. Bundan sonra ne olursa olsun bir daha asla hırsızlık yapmayacağım. Hocam o günü nasıl unutursunuz? O günü tabii ki unutmadım ve hayatımın sonuna kadar da unutmayacağım. Ama o gün o saati çalan kişinin kim olduğunu ben de daha yeni öğreniyorum. Çünkü o gün sizlere gözünüzü kapatın dediğimde çalan kişiye içimdekini beslememek için ben de gözlerimi kapatmıştım.
Işığında yükselecek bu vatan.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.
Böğün yok, düneyin vardı.
Pardon efendim, acaba bir tane peçete almak ister misiniz?
Yok sağ ol çocuk, almayacağım.
Ama efendim son peçetem, alırsanız eve gideceğim, alır mısınız?
Oğlum almayacağım dedim, zorlama.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz. Pardon pardon efendim, bakar mısınız?
Oğlum almayacağım dedim, niye zorluyorsun? Dilenci misin nesin, yapıştın, belki paramız yok lan. Yok efendim, ben paranızı düşürdüğünüzü söyleyecektim. İyi kusura bakma, al para senin olsun. Ben dilenci değilim.
Geldin dünyaya şan şöhrete aldanma.